Tek gerçeğim sensin benim. Tutunacak tek umudum sensin. Sen olmasan ben ne yapardım acaba? İşe mi? İlk defa beni öpmedi. İlk defa. Öpmedi bile. Ya yüzüme bile bakmadı. Ay, bir bu eksikti ya. Senin ne işin var burada ya?
Sana da merhaba. Oğlumu görmeye geldim. Gerçi Can'a haber vermeden gelmezdim ama buradan geçiyordum. Geçerken de bir göreyim istedim. Çok özledim oğlumu.
Can evde değil. O olmadan da seni içeri almam hiç doğru olmaz.
Ya tamam, eğer rahatsız oluyorsan baş başa kalmamızdan ben oğlumu alır giderim. Hem Can'ın kardeşi burada değil mi?
İş görüşmesine gitti. Bizim okulda araştırma görevlisi olacakmış.
Hadi ya. Çok sevindim. Yani onun adına.
Sana ne ya? Sevinme sen. Etrafında dolaşmayı da kes artık.
Ya bak sen beni tamamen yanlış anlıyorsun. Gerçekten. Ben buradan geçiyordum ve oğlumu görmek istedim sadece. Ama sen pek müsait değilsin sanırım. Ben Can'a haber vereyim de öyle geleyim bari.
Bırak ya. Yemiyorum bu iyi adam numaralarını. Yemiyorum, tamam mı?
İyi, sen bilirsin. Oğlum öp benim için asabi kız.